Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Efe yanımda. Efe yanımda. Bugün sizlerle Godzilla etkinliğini oynayacağız. Ama cezalı olarak Efe bana cezalar verecek.
Ama arkadaşlar
Her yenildiğimde Efe bana ceza veriyor. <laughs> Yendiğimde vermiyor ama yenildiğimde veriyor. O zaman direkt bazla başlayalım.
Maça girelim.
Evet, direkt maça girelim.
Arkadaşlar
Efe, bu videoya ne gelsin?
Like ve abone.
Kaç like gelsin Efe? Kaç like gelsin Efe?
Bir like. Bir. Bir. Kaç tane? Arkadaşlar bir like atın.
Yeni video geliyor cezalı. Bu sefer paralı. <laughs>
Tamam, paralı olsun.
Efe'ye göre daha iyi.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oğlum 89. Max peşimi bırak ya.
Ya Max sınırsız şey atıyor ya. Nasıl?
Oha Max hayvan.
Hayvan ya. Benim Max'im
Arkadaşlar Oğuzhan da geldi şimdi.
Arkadaşlar Max çok güçlü oldu. Sosyal Max'i çok güçlü yaptı.
Evet. Oğlum Max ne yapıyorsun? Max'in mutasyonu çıkaracağım. Max'in mutasyonu var mı?
Var var bak. Bende de. Hadi. Efe sende var mı?
Oğuzhan'da da Max yok, mutasyonu bende var diyor ya.
O benim. Ama sen
Ben oynamıyorum mesela. Sen hiçbir sorun yok zaten. Söz hesabından mesela diyor.
Ya sana ne? Sen de söylüyorsun.
Arkadaşlar bunlar hesap tartışmasına girdi.
Benim hesabım yok.
Lan Max sen neysin ya?
Hayır.
Biraz.
Oha.
Geber ya. Bir başımızı başımız şişti.
Evet ya.
O kendi başına seni öldürmüştü ya.
Max oha oha.
Max hayvanlık.
11 yapmışlar oh oldu.
Max hayvanlık taslama tam da ultim doldu var ya. Yeniliyoruz galiba bu maç.
Aha ceza geliyor karakter alacak sana.
Karakter aldırma.
Alacağım.
Ya oğlum ceza şey geldiğinde dersin. Karakter aldım ama.
Arkadaşlar 100 tane star hediyesi aç.
Ananı oğlum ne yapıyorsun sen?
Kaç elması var? Bence
172 elmasım var da.
Bence Nita Godzilla.
Arkadaşlar Brawl Pass'ı bitirsin, Brawl Pass'ı bitirsin.
Mega Godzilla Nita'yı açsın.
Ay canım.
Mega Godzilla.
Ne güzel. Pas etmiyor.
Ay yendik yendik vallahi.
Gelmedik gelmedi.
Bak. Yendik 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 yendik. Bak iyi izle, yumurta çıkıyor. Bak yumurta çıkıyor, yendik. Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan Efe'yi vurdular. O beni.
Ya.
Efe diyeceğim diyor ki.
Lan cipsi sömürdün ya. Efe ben
Bir önceki Efe bitirdi.
cips borcum var bana.
Tamam 10 TL.
Hayır, 30 TL cips borcum var bana.
Hadi ben de
Efe yenilirsen diyor ki Mega Godzilla Nita'yı açacak mısın?
Hayır olsa parası.
Oğlum Mega Godzilla Nita'ya bir bakalım. Bak kaç elmasım var? Mega Godzilla.
Senin ne kostümler?
Bu mu Mega Godzilla?
Hayır.
Hayır. Oha ona.
Ama yine de açacaksın cezayı verdi.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Cezayı
Param yetiyor bu arada.
172 diyor, kaç o?
169.
Al al. Yeni
Ay 199. Param yetiyor.
Yetmiyor.
Yetiyor.
199 elmas evet.
199 elmas. Ben de 172 elmasım var.
Sen salak mısın? <laughs> Tamam.
Aç ama açacaksın hadi.
Yüzde şaka şaka. Oğlum.
Hadi.
Açacaksın.
Lan kafamı yandınız. Sen kaç dedin?
199 dedim onun fiyatı.
Ha, lan oğlum kafam yandı.
Elmas.
Toplamayı unuttum oğlum dur.
1 artı 1.
2.
<laughs> Evet.
Bir de 9 dakika oldu diyor ya Allah.
Yedi. Hiç kimse. Ne o?
5 dakika oldu. 9.
Arkadaşlar.
Dakikada video kapanıyor.
Ya ben o bana bağlı lan. Hesabın kurusu kim bu kanalın?
Sen.
Kuzenlerim. Hayır. Nasıl?
Yok kuzenim. Lan kuzenimle bu kurduk biz.
Arkadaşlar bu kuzenler
Sadece kuzenler diyor.
Lan sen kuzen deyince aklına direkt kuzen mi geliyor Allah'ım?
Ne geliyor?
Kanal gelsin azıcık ya. Az gelsin.
Evet, senin kanalın kaç abone?
Bilmiyorum, bakmadım. Bakmadım.
630 ya da
Yok çıkmış olabiliriz, bilmiyorum, bakmadım ben.
Artık izlemiyorlar ki seni. Hani la video atmıyorsun ya.
Hiç kimse izlemiyor. 600 kişi acaba 50 kişi.
Oğlum her video atan izlemiyorlar ki.
Ama herkes de benim video izliyor ya. Abi 100 tane eski video.
Ya ben eski videoları izliyorum.
Ben de. Olsa kucağıma at.
Ben şimdi zor oldum benim
Oğlum ben dizi izliyorum ya.
bana vuruyor. Bu da
Lan oğlum vurma.
Mega
Şu Max'in mutasyonu benim çok sinir gitmiyor.
ne?
Neredesin anne? Max'in mutasyonu diyor.
Benim kafanım geçer.
Ay Godzilla'yı hemen öldürür uzaklaş uzaklaşa değil mi?
E de bu hileli mi?
Efendim?
Bu hileli mi?
Uzaklaşa uzaklaşa hemen öldürür diyor.
Kaybetmişsiniz. Ama kazandınız.
Kaybetmedik oğlum. Bak bunlar 27 idi, biz 24'tük. Biz kazanmış oluyorduk yani.
Olsan. Ben olsam.
Su getiriyor.
Allah su getir diyor ya.
Ya. Ne?
Allah o <laughs> tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Sesiniz gider bu arada. Sessiz konuşmayın.
Sen mi sessiz
Ulti ama.
Ultiyi bunu atayım da binaların hepsi yıkılsın değil mi?
Evet.
Yıkılmıyor ki.
Arkadaşlar yani şunu alsana.
Bir dakika.
Şunu alsana.
Son bir dakika.
Lan sen dakikayı mı bakıyorsun?
Evet, son bir dakika kaldı gitmem için.
Neden ben gitmeyeceğim?
Ben gideceğim yani.
Bunlar kanaldan çıkma <laughs> Allah.
Tamam.
Ya olsa benim
20 saniye.
Hadi ve dın dırırın dın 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 dın.
ayağımı mı kır? Sanki gireceksin oraya. Ya kupası çok olan bir karakteri seçsene.
Ne?
En çok kupan hangisi kupalı karakter?
Sor.
Tamam seç.
Ama maksimum seviye binaların hepsini yok eder.
Tamam seç.
Kaybettin mi yenildin mi?
Hayır hayır oğlum ya. En az kupalı karakterimi seçeceğim.
Yoha bot gelir.
Ozan noob.
Larry ve Larry.
Bakın noob olduğu buradan belli.
Bak Larry ve Larry en az kupalı ama maksimum seviye.
Bana ne? Maksimum seviye demiyoruz. Biz en çok kupalı karakterin nerede diyoruz.
En sonra bütün adamlar gelsin Lazali falan. Bizi o Godzilla modunda.
Noob olduğum buradan belli.
<laughs>
Ben olsam seçerdim.
Ya olsa
Yenilmek istedim.
şu ikisi normal.
Ben yenilmem.
Ben yenilmem. Yenilirim çünkü. <laughs> Ben yenilmem.
Hayır, ben yenilmem.
Yenilirim.
Ne doğru bunda çok iyi.
Ben yenilmem, yenilirim.
Yo, ben çok kötü.
Ne doğru eskiden iyiydi, şimdi boktan borcu oldu.
Evet, tek atıyor binaya.
Ne?
Ne doğru.
Küfür etme demiştim.
Mustafa bir tane vurabilse binaya.
Evet ya.
Ben bütün binaları ben vurdum ha.
Tamam, iki de vuruyorsun şu binaya. <laughs> Öyle ya. Evet abi. İzleyenler görüyor hepsini.
Olursunuz.
O da şu an görüyor.
Arkadaşlar bir daha gitmiyor bir daha.
Nasıl canlı video çekiyor?
Bir daha ölümsüz oldu değil mi?
Hadi.
Yok.
Peki.
Bir de doğru alıyormuş. Alıyor lan.
Oha, boşu öyle öldürebilirsin.
Doğru olsa mal mısın? Normal.
Efe önce kimse Mustafa.
Saate bakıyorum. Hadi Reri, sen onu gebert. Çok iyisin. Bu kız derdinde ya.
Güzel
Yok. He.
Arkadaşlar normal el hareketi yok sanmayın.
Yok mu?
Ya bu
Oğlum sen neden Efe'yi öpüyorsun ya?
Oluyor.
Hadi bay ben eve.
Hadi bay bay. Evim burada değil mi? Binme!
E de bizim bisiklet aşkımızı
Oğlum arabayı kaçırıyorlar. Sen aşk mı dedin?
yiyor. Lan bizim ya bundan
Kazandık.
kazanmadı. Ya arkadaşlar ben şuna ceza vermek istiyorum ama veremiyorum.
Çünkü her maçı kazanıyoruz.
Bak.
Bak son bir tane kazanmam lazım.
Ne işi?
Şu yumurta kafesini.
Kazanırsan 6 tane açıyorum.
6 tane yumurta açıyorum, bir de 3 tane star hediyesi mi ne açıyorum?
Ender ama.
Hayır, Ender açmıyorum.
Ender.
Oğlum yenilmedim ki hiç.
Ele hayır. Üç, otomatikman o Ender gelmesi geliyor hadi. 3 tane Ender, 3 tane şey mi ne? Ama sen yenince Mecha Godzilla Nita'yı açacaksın. Ben de sana ceza vereyim. Mecha Godzilla.
Hayır sen vermiyorsun, ben Efe'ye dedim.
Mecha Godzilla Nita'yı açacak.
Öyle o da ver.
Oğlum param yetmiyor diyorum.
Orada parası yetmiyor.
Tamam, görev kassın alırsın.
Ha.
Orada parası yetmiyor.
Görev kassın alırsın diyor.
Yok. Orada hayır alamaz.
Olsan senin videonda ben öyle bir şey yapacağım ki beklersen.
Biliyorum şey.
Efe ceza ben çekme.
Kamera almaz.
Kamerası yok ki çocuğun. Nasıl çeksin?
Telefon.
Oğlum bana... Lan ne oluyor?
Arkadaşlar bunlar da ikide bir meşaz geliyor.
Meşaz. <laughs>
Meşaz diyor ben.
Meşaz.
Arkadaşlar buna bakar mısınız? Hangisi? Biz Maraş'tayız.
La Maraş.
Bu ne? Bu ne ondan sonra?
Oğlum olsan dışarıda millet dolu. <laughs>
Ben zaten annesi onu içine sesini zortingel oluyor. Zortingel. Biliyor değil mi ondan sonra?
Ya oğlum anneler her şeyi bilir ki. Yani bilmediği bir şey yoktur.
Evet işte.
He.
Onu şunu şunu bileceğim.
Oğlunun yani şey, oğlunun böyle başına ne geleceğini bile önceden bilir yani anneler.
Hani He.
Tabii işte ya.
Hatta ne zaman öleceğimizi bile biliyor.
Yok oğlum onu Allah bilir.
Sadece
Onu Allah bilir.
Evet. Her şey Allah biliyor işte.
O zaman annem gelsin desin ki öleceğim zaman oğlum sen şimdi ölüyorsun bay bay desin. Allah.
<laughs> Allah rahmet eylesin ben.
Evet.
<laughs>
Ben şimdi ölüyorum görüşürüz der.
Ay.
O sırada Efe, anne ben ölmek istemiyorum. Lütfen Allah 3 can daha diyor. Öyle olmaz mı Efe?
Allah.
E de şu an bizi öldürüyorlar lan. Larry ve Larry bir şey ara artık.
Ya.
Karşı takım karşı.
Ya. Efe babam, ben bakıyorum babam gelmiş mi diye.
Ya Efe baba.
Efe baba.
<laughs> Efe baba. Lan bir şey ara artık.
Bu ne?
Larry.
Yes.
Oğlum 29. Lan bu ne? Bak ben bina yıkıyorum, adamlar da yıkıyor.
Sen yıkmıyorsun onlar da yıkıyor.
Lan sık artık ya bir yere. Artık yenildim Efe. Lan Frank sen burada ne geziyorsun ya?
Ne ya?
Spike. Aha, yenebilirsiniz.
Hayır ya. 3 farklı, 3 farklı.
2. 2 farklı.
Ceza veriyorum. Dur şunları açayım.
Bak hadi Ender gelecek diyorum ben sana.
Oğlum ama bir kere yenildim.
Sağdan sağdan sağdan.
Dur, mutasyon. Max gelsin Allah'ım inşallah Max.
Raf da çok iyi. Raf bunda mutasyonu çok iyi oynuyor.
Evet, yani gözükmeden insanları öldürebiliyor.
Nasıl?
Ronaldo sağ.
Oo.
Ronaldo sol. Messi sağ. Ronaldo.
Oo!
Ronaldo sağ.
Ya Ronaldo. Senin ağzını.
Ronaldo sağ.
Ronaldo sağ.
Ronaldo sağ. Messi Goat değil.
Ah.
Messi Goat'mış. Goat değil dedim.
Değil. Sen çünkü
Goat.
Ronaldo sağ değil. Sağ değil dedim.
E de öyle yap.
İnşallah Max gelir hadi.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol diyor.
Çok ya.
Bu neymiş lan? Oku sesli oku.
Çek çek.
Ronaldo sağ.
Ronaldo sağ. Ronaldo sağ.
Arkadaşlar Oo.
E de öyle yapma işte. Ronaldo sağ de.
Dur şuradan.
Bir tane yok.
Şuradan.
Dur. Ronaldo sağ de. Ronaldo sol, Ronaldo sağ. Öyle.
Ronaldo sağ.
Ronaldo sol.
Ronaldo sol.
Şuradan.
Ronaldo sağ.
Yok, Ronaldo çapraz. Ronaldo, Messi, Goat.
Yok Goat değil.
Goat değiller çünkü. Bunlar bir keçi değil.
İnsan.
Efe cezamı alayım.
Gir. Şuraya kadar ilerle.
Hayır oğlum.
Ama izleyiciler izliyor.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım bakalım.
Oğlum ne yapacaksın? Lan bir şeyler yap.
Tamam, full seviye yap.
Hesap bütün karakterler.
Gerçekten mi?
Evet.
Kasabildiğim kadar kasayım mı?
Evet.
Hayır.
Oğlum ben para biriktiriyorum ha.
11 seviye diyor.
Oğlum yap.
11 seviye diyor.
Kasabildiğin kadar yapsın.
9. Oğlum Max'i kastırsaydım bari.
Bana ne? Ceza verdin.
Oğlum Max'i kastırsaydım. Ben Max'i kasmak için kaç gün bekliyorum ha.
O seviye işte.
Oğlum Max'in hiperşarjına falan almasını istiyorum ben. Fenerbahçe. Hadi. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Çok iyi bir cezaydı.
Bye bye.
Çok iyi bir cezaydı.
Çok iyi ceza yaptı gerçekten. Ben para biriktiriyordum. Bu gitti. Harcadı hepsini. Bye bye.
Yanında.